Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, birinci nokta olarak hiç şüphesiz ki sizin ve herkesin ve bütün ilim öğrencilerin ve itikad ehl-i sünnet ve cemaati taşıyan kişilerin şunu ayırması gerekir. Yani bir insanı tekfir etme, bu bir. Onu tekfir muayyen, özel olarak o lafı alıp da ona indirme, o hükmü alıp da ona indirme. İkincisi olarak da tekfir am, yani o hükmün am, genel olarak kalması, kişilere indirilmemesi konusunu iyi bir şekilde bilmesi gerekir. Çünkü bütün laflar, bütün sözler kişilere indirilince barakallahu fikum, evet, analiz isteyen bir olaydır kişilere indirme olayı ve derslendirme isteyen olaydır. Şartların toplanması, engellerin kalkması olayıdır. Barakallahu fikum. Dikkat edin. Bir kişi küfür işlemiş olabilir ama o kendisi kafir olmayabilir. Bir küfür sözü söylemiş olabilir o ama kendisi kafir olmamış olabilir. Bu kuralı hiç şüphesiz ki alın her şeyden önce. Bu kuralda ihtilaf yoktur arkadaşlar. İkincisi olarak da yemin konusuna gelince asıl olarak yemin konusu arkadaşlar küçük şirktir. Yani küçük şirk derken çok ama çok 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 tehlikelidir asıl olarak, hiç şüphesiz ki asıl olarak Allah'tan başkasına yemin etmek insanı dinden çıkartmaz. Bu asıldır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet Buhari ve Müslim hadislerine geldiği kadarıyla demiştir ki babalarınıza yemin etmeyiniz. Kim ki yemin edecekse ya Allah'a yemin etsin ya da sussun. Ve Allah'tan başkasına yemin ederse fakat eşreke demiştir. Yani şirk koşmuş demiştir. Küçük şirktir burada alimler dediği kadarıyla. Tayyip, üçüncü nokta olarak ne zaman o küçük şirk büyük şirki bulabilir genel olarak? Dikkat edin. Yani o özellendirme konusunda değil. Genel olarak ne zaman bulabilir? O kişi yemin ettiği işin, yemin ettiği ilkelerin Allah'ın kitabı ve sünneti itikadını taşırsa, derse ki Atatürk ilkeleri Kur'an gibidir. Yılmaz, yıpranmaz ve aynı şekildedir. Veyahut da daha üstündür Atatürk ilkeleri. Veyahut da Kur'an'dandır diye bu gibi itikatlar taşır da bu itikatlar küfürdür arkadaşlar. Barakallahu fikum. Dikkat edin. O Müslüman asıl olarak bu gibi itikatları taşımaz. Resulünü seven, peygamberini seven bu gibi itikatları taşımaz. Çoğu arkadaşların, çoğu polis kardeşlerimizin, çoğu evlatlarımız, çoğu barakallahu fikum kişiler hiç şüphesiz bu olaylara yemin ederken para konusuna, Yani memur olma konusuna giderler. Bunun içeriğini önemsemezler. Barakallahu fikum. Bundan dolayı da hiç şüphesiz küçük şirke düşmüş olurlar. Tövbe etmeleri gerekir. Allah'tan başkalarına yemin etmeme gerekir. Ve diyoruz ki son olarak Allah Azze ve Celle'den istiyoruz ve dua ediyoruz ve yalvarıyoruz Allah Azze ve Celle ki bu gibi Türkiye'deki bu gibi barakallahu fikum hiç şüphesiz ki yazılar kalksın. Ne imamlara, ne polislere, ne askerlere bu şekilde işler mecburlanmaması. Öyle bir kahraman, öyle bir devlet başkanı gelsin ki ne Amerika'dan, ne Rusya'dan korksun. Barakallahu fikum. Bu oradaki kanunları İslam'a göre çevirsin. Oradaki dinsizleri, oradaki laikleri sustursun. Oradaki barakallahu fikum evet. Oradaki barakallahu fikum evet nedir? Din düşmanları sahiplerini barakallahu fikum etkisiz hale getirsin. Oradaki kanunları değiştirsin. Müslümanları rahatlantırsın. Müslümanlara büyük bir şekilde evet arkadaşlar yol açsın diye bizler barakallahu fikum hiç şüphesiz ki oradaki devlet büyüklerine bu şekilde Allah Azze ve Celle'den hidayet istiyoruz. Onlar için, onların bu gibi bu sıfatları taşıyan kişiler olması için barakallahu fikum.